yirmi bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde ben Antalya Çağlarca Köyü'ndeyim. Çağlarca Köyü'nde gün doğumunu, Antalya'nın üzerinden gün doğumunu izlemekteyim. Şu anda gün doğumuna çok az bir vakit kaldı. <clears throat> Çağlarca Köyü sekiz yüz yetmiş metre rakımlı Antalya merkeze bağlı bir köy. Ve doğası müthiş, serin. Ve yani yarı yaylalık, tam yaylalık değil de yani günübirlik gelip gidecek serin havalı, klima kullanılmadan yatılabilecek bir yerde, uzaklıkta. Biz şimdi oradayız. <clears throat> Doğanın müthiş yansımasını sizlere <clears throat> anlatmaya çalışacağım. Ufukta gün kızıllığı başladı. Neyi bekliyoruz biz? Güneşin doğuşunu. Adıyaman'da gün doğumu ne kadar güzelse, inanın ki burada da o kadar güzel. Şu dağların silüetini görüyor musunuz? Ne kadar da güzel. Yatmış insan resmine benziyor, yüz resmine benziyor. Şu güneş yavaş yavaş ışıklarını ufukta şemsiye gibi açmaya başladı. Ve bizi biraz sonra göz kırpacak ve biz de ona hoş geldin diyeceğiz. Güneş dünyamızı aydınlatan ve bütün bu doğaya hayat veren ısı ve ışık kaynağımız. Güneş olmasa bu bütün gördüğünüz bitkiler, hayvanlar, insanlar hayat bulamaz. Güneş hayattır. Güneş yaşamdır.
Evet. Işığını belirtti. Işığı belirdi. Gördüğünüz gibi elini uzatıyor yavaş yavaş yeryüzüne doğru. Çok güzel bir doğum. Her şeyin doğumu güzeldir. İnsanların doğumu, çocukların, bebeklerin doğumu, hayvanların doğumu, bitkilerin doğumu ve güneşin doğumu. Her şey doğumla başlar, doğumla devam eder. Biz de onun için diyoruz ki güneş doğuyor. Bir bebek gibi, bir bebek saflığında hayat verici güneş. Eskiden güneşe tanrı olarak taparlarmış. Hala Japonlar Güneş İmparatorluğu'nun devamıyız diye Şintoistler böyle taparlar. Eski pagan inançlarında da vardır. Toprak, su, güneş üçlemesi. Burada Antalya Körfezi, gün doğum bayağı yükseliyor. Güneş tamamen aydınlığını ortaya saçmaya başladı. Çıplak gözle görülemez hale geldi güneşin doğumu. Çok parlak ve kuzey rüzgarları estiği için havada rutubet de yok ve güneşin doğumunu müthiş bir şekilde izleyebiliyoruz sayın izleyiciler. Bu işin tekrarı yarın sabah olacak. Bu sabah güneş doğup yavaş yavaş yükselirken gün doğumu bitmiş olacak ve güneş yeryüzündeki işine devam edecek. Güneş de çalışıyor sayın izleyiciler, hiç boş duran hiçbir şey yok. Her şey hareket halinde. Güneş de hareket halinde. Bitkileri ısıtarak onları büyütüyor. Mesela diyelim ki domatesin kızarmasını güneş sağlıyor. Güneş olmasa, olmasa domatesler kırmızı olmazlar. Kışın mesela saray domatesleri oluyor. Güneş görmediği için fazla kızarmıyorlar ama açıkta yetişen domatesler, tarla domatesleri kıpkırmızı oluyor. Neden? Güneşin kızıllığından, güneşin varlığından dolayı böyle oluyor.
Diyelim ki elma güneş yüzünden kızarır. Vişne, kiraz, bunları büyüten suyun yanında, toprağın yanında güneştir. Yani bitki suyunu topraktan vitaminlerini alıyor ama güneşini de almazsa asla büyümüyor. Mesela insanlar D vitamini eksikliğinden dolayı kemikleri zayıflıyor. <clears throat> Evet, güneş doğumunu bitirdi. Doğa işini yapmaya hazır. Doğa uyanıyor. Doğa neyle uyanıyor? Güneşin doğumuyla uyanıyor. Sayın izleyiciler. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir Antalya sabahından, Çağlarca sabahından sizlere bin selam olsun.